Selam arkadaşlar, yeni bir bombastik ağır silah videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar çok güzel ağır silah videoları çıkıyor. Paylaşıyoruz yani değişik şeyler oluyor. Evet o zaman tekrar öyle değişik güzel içeriklerin çıktığı bir video olması dileğiyle şöyle üst bölgesine doğru atlıyoruz. Yine gelenler var. Yine çıkarız herhalde buradan sağ salim. Güzel bir oyun olur ve siz de bu videoyu keyifle izlersiniz. İyi seyirler. Hemen geçelim abicim şöyle. Kaç kişi geldi? Oğlum bu ne la? Ay heyecanlı. Bak şimdi inerken heyecanlandım.
5 grup, 5 grup.
İnerken aynı yerdeyiz. Çok güzel. Hemen şu silahı alayım ben. Neredeydi o? Burada benim altta bir şey yok mu lan? Silah yok burada.
Eski nişancı var şu an. Al.
Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor.
Kanka her yerde adam var. Her yerde adam var.
Görüyorum. Görüyorum.
Önümüzde adam var.
Görüyorum. Görüyorum. Altta yok mu? Şurada.
Var var var.
Oğlum onlar nereye kaçıyor lan? Bak manyağa bak.
Gel burada bu yumrukluyor ya. Adama bak.
İşte onu vurmaya çalışacaktım ben. O diğerleri de bana sıkıyor.
Adam yumruklamaya geliyor bana, adama bak.
Diğer adam öbür tarafta, bir de dışarısı geldi.
Beni bırak ilk önce.
Birisi çatıda var.
Allah Allah, deli olacağım ya. Onlara bakacağım. Kimseye bakamadım daha. Üstümde var, burada var. Ha bu kim? Leş çaldım. Leş çaldım. Ben basıyorum abi, bir şeyler yapmam lazım benim.
Kanka o aşağı atladı. Aşağı atladı. Azrail o aşağı atladı.
Tamam biliyorum biliyorum. Yanımda yok, karşı tarafta var.
Dışarıdan adam geliyor.
Üst tarafımda bir adam var. Enerji içiyorum şu an.
Cana geri çekildi.
Atladı mı o?
Gitti gitti.
O bir yere gitti ha, aynen. Benim geldiğimi görünce kaçtı adam.
Ben bak.
Çok hızlı giriş yapamadım arkadaşlar.
Kanka adamlar burada burada yukarıdan.
İdare edin. Şimdi
Geliyor, yukarıdan geliyor.
geliyor.
Helal.
Gel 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 gel. Aşağıya kaçan biri vardı, onu aldım.
Burada.
Dikkat.
Çatıda.
Yukarıda var, çatıda var.
Yok.
Tamam beyler, MS de var bende biraz.
Aynen çatıda diyorum ya.
MS de var biraz.
Hı.
Geliyorum.
Çatıdakini işaretliyorum.
Marked a location.
Abi 500 oldu MS'm. Dur 84 tam geliyorum. Oğlum bu nedir ya? Şunu vurayım bir. Şunu vurayım bir.
Vur vur.
Canı yok kanka onun.
Lan beni görüyor. Bitir şarjörünü. Tamam, şarjörünü bitirsen işin de biter.
Ha.
İşin de biter senin. Şarjörü bitirsen böyle beklerim işte. Böyle şarjörünü bitirmeni beklerim.
Ben o
Hı. Hoppa.
O adam dünyalar uçlamış ya.
Herhalde o arkadaşıydı lan o düşürdüğümüz. Gördüm adamı.
Kanka iyi sıkıyor. Dürbünü var adamın.
Tamam aldım Cihan.
Kanka birinin dürbünü var.
Aldım Cihan'ı.
İyi sıkıyor.
Tamam dikkat.
Şurada kanka.
Marked a location.
O ileride değil mi? Aynen aynen.
İşaretledim. Aynen işaretledim.
Buna da o sıkıyordu. Öf ne heyecan oluyor ya.
Adamı çektin de.
Adam şurada.
Marked a location.
Adamı çekme de geçsinler.
Gördüm. Gördüm.
Oo çok iyi sıkıyor. Of.
Dikkat dikkat. Birini daha aldım. Yaklaşıyorum abi.
Helal.
İki baygın var şu an burada. Kaldırmadıysa eğer.
Kanka diğer tarafta biri var. İyi sıkıyor.
Tamam işte şu an ona doğru yaklaşıyoruz biz.
Kanka şurada adam.
Marked a location.
Okey. Dürbün var mı bunlarda?
Ne?
556 lazım mı?
Şimdi.
Yok dürbün yok.
Kanka ben baygını vurmuşum.
Yok yok 556 lazım değil.
Ben baygını vurdum.
Geliyor.
Silah silah.
Geliyor.
Baygını oradaki.
Güle güle. Bay bay. Bay bay.
Kanka aşağıya geliyor.
Sen de gel. Bitti.
Yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum.
<laughs> Siz hayırdır ya. Siz hayırdır oğlum. Siz adamı kimi yakıyorsunuz oğlum? He? Kimi yakıyorsunuz? Bağırttı mı lan adamı? Bir de sağdan çıktı. Bir anda çıktı ha arkadaşlar. Onu ben bitti sanıyorum. Eğer bir basan olursa burayı onları da geliyorlar. Tabii ki de geliyorlar.
Helikopter, helikopter.
Basan olmaz mı be? Tam söyledim. Aa dur indi indi.
Kanka atladı.
Oynayayım ben ona. Atladı aynen tek o. Hadi oğlum inşallah kart almaya falan gelmiş olsun.
Kanka helikoptere binecek. Helikoptere tekrar binecek.
Ya binme gözünü seveyim.
Helal.
Binme abi. Binerken de öyle. Kaçamazsın. Zor. Artık bitti o işler. Bunu patlatmayacağım. Burada kalsın bu. Belki sağlık şeyi falan buluruz. Araç kiti sonra lazım olabilir.
Tamam. Dürbünü varsa alırım.
Tamamdır. Bakıyorum hemen. Bir şey değil mi? Dürbün 8x, 6x.
Bandaj varsa alırım.
Şaka
Sonra
Oh.
yapıyorsun.
aynen M4, 556'ları topladım. Toplayabileceğim kadar geliyorum. Sen bak ona, sen de al 556. Hemen şuradan silahımızı çekelim. AVM. Bunu siz alırsınız. Dörtlü RPG'yi düşünüyorum.
Tamam.
Bilemedim arkadaşlar. Dörtlü RPG biliyorsunuz çok sakat. Alsam almasam almayacağım. Neyse RPG daha keyifli. Daha keyif alıyorum açıkçası arkadaşlar RPG'den.
Kanka şunu alayım ben.
Çünkü uğraşıyorum. RPG ile adam vurmaya uğraştığım için vurduğumda daha keyifli oluyor. Ama 4 RPG atıyorum adam ölüyor zaten. Hani bir çok da beni yormuyor.
8x almadım. 8x çıktı. Araç, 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 araç.
Aa solda araç var.
Solda mı? Heh gördüm. Gidiş yoluna çok şey ama o uçacak tabii ki de.
Oy sanki yakalıyordu ha. Hadi lan. Oha. Şeyle vurdun ha onu. Aha ben. Oha ben mi aldım lan? Ha bir tane sen aldın, bir tane sen aldın herhalde. Güzel. Aynen. Çünkü dedim
Yo, ben almadım, ben almadım.
aracın öndeki silahıyla vurdun ya. Bana mı öyle geldi?
Yok.
Bana mı öyle geldi lan?
Niye atladınız? 3 kişilerdi bunlar. Ben de öyle gördüm.
Tamam. O da baygın. Son bir.
<laughs>
Lan! Ne oldu? Seni oğlum ya kartını aldım sadece.
Olur olur, alles gut.
Olaya bak ya.
Alles gut. Ben Almanca konuşuyorum.
Var var daha ayakta var ha.
Hoşuma gitti adam.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ben Almanca konuşuyorum her şeyi diye. Hoşuma gitti kanka, ne diyeyim.
AVM var bir de onda. Bunun sonuncusu nerede ya? Neyse şöyle yapalım mı? Biz gidelim abi.
3 kişiydi, 3 kişiydi galiba.
3 yok bu son baygındı ya.
Aa solda.
Aa biri var. Aa kanka.
Bir dakika.
Oo, ağaç
Dur sakın vurma.
Ağacın dibi.
arkası, ağaç arkası.
Marked a location.
Tamam sakın vurma, sakın vurma. Gel gidiyoruz gidiyoruz Atu gidiyoruz. Ha botmuş bu, tamam.
Niye?
Yo.
Şöyle yapacaktım. Bunlardan son kalanı diyecektim kaldırsınlar bize gidelim. Sayı olsun.
Tamam anladım.
Çok, çok kule var ya, biz gidelim abi, uzayalım direkt buradan. Onların sonuncusunu bulmayalım. Bu da bir taktik abi, bunu yapalım, hiç yapmıyoruz. Hadi bas abi. Alıyorsa alsın. Şey sansın, anladın mı o kendince? Yani vurduk gidiyoruz anlasın. O bilmez şimdi. <laughs> Biz video çekiyoruz, neler yapıyoruz. İyi lan gitti adamlar oğlum, kartları al kartları. Kurtardık. <laughs> Haberi yok, bir daha ölecek.
Oğlum bir de
<laughs>
Buraya gideceğim ya.
Almanca konuştum bir de.
Şimdi. Şöyle bakalım araç var mı burada?
O da var.
Yani hiç sıkıntı yok. Biz bunları alalım. Senin zaten lootun olmuş olur.
Bunlar da AVM vardı lan öbürlerinde.
Aha gördüm.
Aa
Aa
Gitti abi.
çatıda.
Gitti roket. Haydi hop.
kanka yukarıda bir daha var. Oha.
Ben yine düştüm ya.
Tamam o bir. Sıkıntı yok.
Kanka uçta bak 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 altında.
Nereden atıyor lan? Ya manyak ne yapıyorsun sen? Vurdu. Tamir ediyorum abi. Atladım atladım atladım. Bir tane daha geldi çünkü. Atla. Oy hiç riske atmayalım arkadaşlar bu sefer. Geçen oyunda öyle düşmüştüm. Helal.
Tam burada önümde bir yerde.
Geldim. Sen loot çek istiyorsan.
Şimdi biri aldı bunu.
Şurada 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 kanka. Bak bombayı attı bile.
Bu RPG'li. RPG var bunda.
Nerede tam ya?
Geçtim abi içeri, bakacağım, bulacağım onu ben.
Bombayı ben attım.
Tamamdır. Ana gördün mü?
Baygınmış.
Tamamdır.
Bay. Benim bombaya gitmiş bu kanka.
9.
F atıyor. AVM var. Aa, çek şu AVM.
Önümüzde.
Aha.
Aynen öyle, önümüze.
Bekle. Bekle abi. Tamam çok iyi. Şimdi S yapayım diyeceğim de çok açıklayayım. S'ye gerek yok. Ben onu gördüm adamı önümde.
Ben arkadayım abi.
O baygın.
İyi.
Bitti.
Geçmiş olsun.
Bitti.
<laughs> Ya abicim ya. Bu adamı da bir cover yapayım dedim. O yüzden vurmadım ha. Biraz sağ yaptım. Kaldı 5. Ya iyi ya. Yine bir 16 çıkardık arkadaşlar. Bir de 4 daha alırsam 20'yi yapmaya çalışacağız bakalım. Gelirse. Buluruz ya. Bunlar nasıl denk geldi abi? Onları da buluruz. Let's go.
RPG mermisi lazım mı kanka?
Aldım aldım. Geldiler. Helikopter.
Aynen helikopter.
Çok iyi abi.
Zıpladılar.
Kanka red zone yapar. Red zone demişim ya. Ya. Alper çok çıkma, bırak biraz rahat oynasın.
Bakıyorum adamları göreyim de.
Beni koruyabilirseniz S yapabilirim. S yapıyorum beyler.
Ben sana sis atıyorum kanka.
Tamamdır. Ha gördüm adam.
Sis atıyorum.
Tamam aşağı kaçıyor. Alırım ben onu.
Adam burada bak önümüzde.
Bir tane attım abi.
Marked a location.
Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha.
Bak şurada şurada.
Marked a vehicle.
Bak şurada. İşaretlediğim yerde.
Marked a location.
Daha bakma ona.
İşaretlediğin yerde mi?
Aynen ağaç kenarı kaçıyor. Kaçıyor.
Gördüm gördüm. Tamam dur. Basıyorum abi. Son gördüğüm de o. Son mermimdi yani. Alamadım. Ama adamı basıyorum.
Bak şu ağaç arkası kanka. Bak burada.
Marked a location.
Kanka siyah atabilirim bir tane.
Coşkun siyah atabilirim.
Tamam. Patla lan. Hadi. Patla. Tamam çok iyi.
Ya bana bitti ya.
Aa sen mi vurdun? Abo ben ona bomba atmıştım. Canı azalmış demek ki. Ulan.
Ben de canlını çekmek için tek tek bastıydım.
Kanka siyah atıyorum.
At at.
Siyah.
Kanka canlını almak için tek tek aldıydım biliyorsun değil mi? Taktik yapayım dedim ama <laughs> bir mermi
Biliyorum. İki tane bomba attım ama ben ona. Daralttım zaten.
ben bir mermideydi.
Gelseler oralardan bir yerden de... Ha gördüm. Tamam beyler hepsi orada, bekleyin. Silah atıyorum onlara. Hepsi orada. Çok iyi. Son üç orada arkadaşlar.
Evdeler mi?
Ring sounds detected.
Hangarın sağındalar tam. Evle hangar arası. Yoldalar ya şeydelerdi, aradalardı.
Aracın tekerlerini çekiyor.
Evet açığa geldiler. Çok iyi abi. Al onu. Şunu da al. Şunu da al. Bunu da al. Bir de bunu al. Bir tane de şunu al. Bu sonuncuydu. Türkmüş onlar. Son bir. Son bir. Ona da buradan selamımı iletiyorum. Ona da bakalım ne yapacak kankasına. Son bir dostum. Yapma yani. O niye açığa çıktınız ki? Beni de at at buraya atarsın. Ha. Aha. Oha! Şaka maka attı lan. Niye? Çünkü ben şeydeyim. Tabi yani düz atabileceği bir yer.
Kanka çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Ben bir RPG deneyeyim onu. Güzel olur ya vurabilirsem.
Tamam tamam.
20 olacak bir de onu alırsam. Siyah yaptı bana. Şey siyah diyorum. Hava saldırısı. Kaçıyorum abi.
Gel bir. Ben destekliyorum sana doğru.
Bir geri çıkalım. Onunla biraz oynayalım ya. Biraz şey olsun. Vakit öldürelim hani uzasın.
Eğlenceli mi olsun? Ama alana ölecek kanka.
Aha. Bak sıkıyor mu dur. Ona bakacağım ben. İki tane de girdi içeri. Ya bana öyle sıkarsan ben iki tane sıkar. <laughs>
Ben onu dışarıya çıkartmaya gidiyorum. Ölürsem ölürüm mü?
O AVM. AVM. AVM ile bitir diyor Atu. Atu'nunki her zamanki hareketler arkadaşlar. Geçenlerde de biliyorsunuz videoda son vuruşta AVM ile yap dedi.
Kanka bu taraflar.
Gördüm gördüm. Gördüm. Gördüm tamam gördüm.
Marked a location.
Sakın alana düşme, mahvederim seni.
Bak burada burada.
Oy az daha yiyor da.
Ha burada.
Marked a location.
Yok yok. Bayağı gitti. Aynen.
Adam denizde şu an.
Ha burada burada.
Marked a location.
Denizde şu an. Gidiyorum abi. Çıkacağı yerden ona AVM atacağım. Çıksın abi sudan. Bekliyorum.
Ben oyalıyorum. O tarafa çıkartacağım kanka.
Coşkun taşta. Taşta Coşkun.
Aynen bak bak. Da ona sıkmıyorum ha taşa çıkıyor.
Yukarıya çık orada taş.
Ay ay kırt etti, kırt böyle pıt dedi girdi. <laughs> Evet arkadaşlar bıraktı sonunda mı bana 20. leşi de aldık. Güzel bir oyun çıktı. 2432'de hasar. Takıma da bakalım şöyle. Takımca ne yapmışız? Yine ağır silahta biliyorsunuz akıyor maşallah. Yani oyun akıyor ağır silahta arkadaşlar. Hiç win derdimiz yok biliyorsunuz. 27 leş arkadaşlar, 27 leş gelmiş. Güzel de bir like atarsanız videoya devamı gelecek bu videoların. Ağır silah serilerine devam ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.